Hepinize arkadaşlar, üç kanala hoş geldiniz. Bugün sizinle tatili Sakallı Mahmut Usta'yı oynayacağız. Ben çok sabırsızlanıyorum gerçekten ya. Ben bu oyunu bitirmiştim. Videosu da vardı Selim Kara hesabında. Tatile oyna dedik arkadaşlar. Reklam gösteriyorlar işte. beş. Tamam, devam etmek için tıklayın diyor. Tamam, ben şimdi yeni indirdim. Etraf bir sonraki üzerinden atla. Bir gitsin öyle. Git git git. Git. Rahat için. Biz rahat. Şunu al. Şimdi arkaya gidiyoruz. Sakallı Mahmut ustamızı göreceğiz. Eve döndü, akşama kadar bekle diyor. Hemen koşacağız. Evin içinden geliyor arkadaşlar. Sakallı Mahmut ustamız bizim. Sevgili sakallı Mahmut Usta. Mahmut Usta. Mahmut Usta. Çık. Yaman. Yamanımıza bir bakalım şöyle. Alalım şu koliyi. Yok ya da koliyi fırlat fırlat.
Anahtara ihtiyacımız kalmadığı için bunu komşuya atalım. Düşman bir saniye sersem. Sersemledi biz. Etrafına bakınıyor. Polis. Polis amca bak bak. Evdekine bak bak. Bak evdeki hırsız. Vay çakal bak. Arkadaşlar bakın eve girmek için pencereyi kır diyor ama küçücük bir ev olduğu için kırdığımızda sesimizi duyuyor. Ve yaklaştığı için de ben yani eve şu kapıdan gireceğim. Dur, elma var mı? Elma. Elma, elma. Aldık elmayı, aldık elmayı. İşimiz rahat, aldık elmayı. Ya. Sevgili Sakal Mahmut ustamızı ya. He, gazete okunuyordu değil mi? Tamam. Anladım. İnekten yapar. Şey şahit. Yok gayet iyi. Bu oyunda bir sıkıntı var bence. Çünkü tek bu eve girebiliyoruz. Hiç giremiyoruz. Hele da böyle değil. Hele bak kapıyı açıyorsun, içeri giriyorsun. Aklıma fikir geldi. Aa, elma düşmüş. Ağaçlar elmalardan düşüyor. Mahmut ustamız nerede? E, Mahmut Usta yok. Mahmut Usta. Mahmut Usta. Mahmut Usta. Ve yaptım. Ama Böyle. O da takılıp düşüp sersemleyince bizi kovalar mı acaba? Bakmayın ama eve girmiyor. Çünkü komşunun yan gitmesini bekliyorum. Düşman sersemletip Mahmut Usta. Mahmut Usta'nın çatılarında geziyorum ben ya. Mahmut Usta'nın çat hal
Çok eğlendik.
çıkıp gelecek hali yok da bizim bu Mahmut Usta'nın. Ama ben çatılarda geziyorum şimdi Mahmut Usta'yı mı bekleyeceğim? Bak arka kilidini açın diyor ama bakın yandaki oda. Şu yandaki oda. Şunun penceresi yok ama aslında orada bir oda var.
C harfini bul. Bir. A ile başla.
Bir dakika. Kapı açık ya şimdi.
Civciv. C ile başla.
Oo.
A ile başla.
Bu ne ya? Hiç görmedim ben bunu acaba. Allah Allah. Arkadaşlar şuna bir bakın ya. Sakallı Mahmut Usta asıl bu. Polis kovalıyor, adam kova. Yok. Kredi kartı, kredi kartı. elli de. Oo! Değişmiş mi? Bu oyuna bir şey olmuş arkadaşlar. Eskiden bunlar böyle değildi.
Bir tane pilav. Aa, zengin olacak adam. Adam tabii fakir. Para ister. Hep fakirler para ister. Çiğit çiğit. Ama arkadaş bu güzel.
F. P. F ile başlar. G. Y.
Ağaca elmayı atsam ağaçtan al elmayı. At ağaca.
Civciv. C ile başlar.
Oha, elma uçuyor. Uçan elma.
Altı.
Bir daha uç bakayım. Yok, polisin kafasına düşüyorsun da başıma bela oldu ya. Sen ne yapıyorsun orada ya? Mahmut Usta. Neye gidiyorsun? Mahmut Usta gidiyor. Şu elmamı atmışken şu elmamı da alayım. Evet, yeni anahtar bulduk. Pil, iki pil. İki pil, iki pil. Lan iki saatte seni bekledik. Neden gelmiyorsun?
Neden gelmiyor? Şu kapıyı da bir kapatayım ya. Gıcık oldum ya. Bu ne? Çocuklar giremezmiş. Niye bulmuş ne? Çocuklar giremez, bu gerizekalı polis asmış. Nereden anladım dersiniz? Eve gireceğimde eve girmeyin diye asmış. Evet, tam gireceğimde çitin üstünde yakalamaya başlıyor beni ya. Ben böyle adam görmedim ya. Adam bir eve girsin de ben öyle çıkacağım kardeşim. Aklıma fikir geldi. Yok ya, o da olmaz ya. Şu camı kırmayı denesem, adamı oraya çeksem. Yok. Üçüncü deneme.
Orada mıydı?
Beşinci deneme.
Değil.
Altıncı deneme. Tüm alalım orada kaldım. <laughs> Hayatına karışıyorum ben. Aslında daha iyi. Ben öyle düşünüyorum yani. Bak giderken de kapıyı kapatmamış. Dayı. Bizim elmam ne? Diyorum ben de ya. Burada falan elma falan yok mu? Elma elma versene. Elma, elma. Elma. Elmişko. Elmişko. Elmişko dayı. Dayı. Ben ne olur ne olmaz şunu açıkta tutayım. İdare olsun. Dayı hadi gir eve. Dayı girdi eve.
Ha? Kimle konuşuyorsun?
Dayı girdi eve.
Dayı mı?
Bakalım nerede?
Uf arkadaşlar, sarı anahtarı aldım. Elimde işte sarı. Üf, bununla işimiz yok. İşimizde olmayanları bir bıraktım. At bunu da. Tamam. Sadece üç adamın sarı anahtarını, mor anahtarını buldum. İşte bu da elimde sarı anahtar. Adam neden gidiyorsun adam oraya sen neden gidiyorsun? Sen bir dakika ya. Evet o da. Dayının koskoca malikanesi var, bizden ne istiyor? Tamam arkadaşlar. Burada da bu kadar olsun. Hepinize bay bay. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Ve gelen videolardan haberdar olmak için alttaki zil butonuna bas. Bu kadar. Hepinize bay bay.